Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz geç başlıyoruz videoya. Saat şu an dörde çeyrek falan var. Ama neden bu kadar geç başlıyorsun dersiniz diye düşünüyorum. O yüzden açıklama yapmak istiyorum. E, çünkü sabahtan beri videoyla uğraşıyorum. Çok sinirlerim bozuk, çok geç yüklendi. Biraz buluşmamıza geç kaldım dostlarım. Çok özür dilerim ama gerçekten elimde olmayan bir sebepten dolayı böyleydi. Yani yüklenmedi. Neyse ama hallettim. Şu an bir sorunumuz yok. Şimdi ne yapacağız? Ders çalışacağız. Ee, ve ayrıca bakın terastayım bugün. Kendime terası hazırladım. Çünkü biraz soğuk, böyle içime <laughs> bir şeyler giydim. Neyse bakın size önce çiçeklerimizi göstermek istiyorum. Bakın çok tatlı değiller mi? Umarım görüyorsunuzdur. Ben pek anlamıyorum. Burada da ağacımız var. Selam. Ee, çünkü kendimi böyle dışarıdayımdır diye kandırıyorum. Çünkü artık çok bunaldım. Ee, yapacak hiçbir şey kalmadı evde. Her şeyi tükettiğimi düşünüyorum. Videolarım da bir tekrara girdi zaten ama yine de umarım memnunsunuzdur. Bugün de yine bir tekrar video, <laughs> aynı videoyla karşınızdayım. Yine yemek yapıp ders çalışacağız. Yasemin Eyit videosu işte zaten ne bekliyorsunuz? Ee, bugün bakın T Y T matematik çözeceğim. Bu Metin Yayınları'nın kitabı zaten daha önce göstermiştim. Başladım zaten öyle. Devam edeceğim şimdi bunu çözmeye. Sonra kimya getirdim yanıma. Her şeyden sıkıldıktan sonra keyfine çözmek için getirdim. Sonra bir de bu kitap var. Bu kitap hakkında hep söylediğim cümleyi aşağıya yazın bakalım kimler biliyor. Bunu getirdim. Bir de trigonometri çözeceğim bundan. Trigonometriden de yapamadıklarım olursa diye bunu getirdim. Çünkü buna böyle köşe taşları falan var ya. Belki bakarsam azıcık yardımcı olur gibi düşündüm. Hiç sanmıyorum da yani her türlü video izlemem gerekecek. Öyle ben şimdi T Y T matematikle başlayacağım. Öyle dostlarım yani yorgunum. Buradan da şarkı açacağım. Açtığım şarkıları öyle arada bir gösteririm size. Öyle. O zaman şimdilik görüşmek üzere.
Evinin yollarına, postersiz duvarlarına, yağmurlu sokaklarına aşık oldum.
Şu A Y T ve T Y T ikisi toplam e, olmak üzere seksen dokuz tane soru çözdüm. Kaç saat, ne kadar zamanda? Yani tam bir saatte falan çözmüşüm. Yani böyle bir elli beş elli dakikada falan çözmüşüm. E, bitirdim işte seksen dokuz sorumu. Bence ara vermeyi hak ettiğime inanıyorum yani şu an. Çok inanıyorum buna seksen dokuz sorudan sonra. E, öyle yani. Şimdi ara vereceğim dediğim gibi. Aşağı ineceğim. Artık tamamen hazırım yatmaya. Of ya, evet. Umarım sesim videoda çıkmıştır. Canım böyle polisiye izlemek istedi. Aslında True Detective'i izlemek istedim ama burada yoktu. Ee, çok zor yani başka <laughs> sitelerden izlemek. O yüzden uğraşmak istemedim. Buna başlayacağım bakalım. Beğenirsem söylerim. Şimdi yine videomuzun e, çok benim en azından <laughs> Of ya.
Şu ilerideki soğan alayım.
Benim en azından en sevdiğim kısmına geldik. Yemek yapma kısmı. Yemek kısmını bir tık daha çok seviyorum. <laughs> Ama yapma kısmı da çok iyi. Şu an ben kettle'a su koyuyorum. Bugün sizinle ıspanaklı kuskus yemeği yapacağız. Pilavı daha doğrusu. Şu an anneme soğanı doğrattım. Çünkü ben doğrayamıyorum. Bir de ıspanağı ayırttıracağım. Amelelikleri annem yapıyor. Ben şimdi sizi şuraya sabitleyeyim hemen. Şimdi e, yağ ile soğanı kavrulmaya bıraktık. Ben e, pırasa doğrayacağım.
Kısık ateşte.
Şu an kısık mı?
Evet, kıs iyice.
Tamam. Kısık zaten şu an. E, pırasa doğrayacağım. Göstereyim zaten, oraya çekeceğim sonra. Şöyle pırasa doğrayacağım. Burada kapya biberimiz var. E, ıspanağı annem şey yapıyor. Ayıklıyor. Şimdi de işte dediğim gibi soğan kavruluyor. Bir de kettle'a su koyduk. Yapacaklar için bakın detaylar veriyorum. Yapın arkadaşlar. <laughs>
Kapyaları da sen mi doğrayacağım?
Hı hı. Sen beni bırakabilirsin artık.
Çekir, çekirdeklerini alayım.
Pırasaları da ekledim. Hala kavruluyor. En kısa aldım. Diğerleri de olana kadar yavaş yavaş böyle kavrulsun diye. Bu arada biraz katı yağ, biraz sıvı yağ ekledim.
Şimdi ıspanağı da koyduk. Hiçbir şey <laughs> gözükmüyor ıspanaktan ama e, kapya biberi de ekledim. Şimdi kavuracağız. Ispanağın yalancılığına bakar mısınız? Görüntüsüne bir bakın. Şimdi bu hale geldi. Daha da sönecek. Yalancı.
Ispanakla alakalı şeyleri de söylesene bizim evde.
Bazı insanlara benzettim ıspanağı. Ha?
Ispanağı, bizim ailedeki ıspanağın yerini anlatsana daha önceden. Eskiden bizim aileye hiç girmeyen bir sebzeydi.
Aa, evet ve şu an iki günde bir <laughs> yiyoruz. Gerçekten siz böyle bir iki video öncesine giderseniz bir de grateni var bunun. Annem sayesinde yiyoruz. Bu ne? Mehmet Şef'in tarifi miydi?
Evet.
Mehmet Şef'e teşekkürler buradan. <laughs> Pişti. Bakın. Çok güzel oldu bu arada. Ispanak yedirten yemek yaptım. <laughs> Denerseniz yine bekliyorum bir şeyler. Ama denemiyorsunuz yemekleri böyle zahmetli olunca. Selamlar. Bu videonun sonuna bu kitabın e, yorumunu koymak istedim. Çünkü çok uzun zamandır bana soruyordunuz işte bitirdin mi, beğendin mi falan diye. E, ben de bitirmişken videonun sonunda bunun yorumunun olmasını istedim. Öncelikle kitabı hiç bilmeyenler, ben de hiç görmemiş olanlar için bu e, Netflix'te dizisi de bulunan bir roman. E, Türkçe'ye Yeşil'in Kızı Anne diye çevrilmiş. Netflix'teki adı da Anne with an E'di. E, çok dizisini çok beğenen insan vardır. Ben de dizisi çok beğeniliyordu zaten. Haricinde bir e, kutu kitaba üyeyim. E, aşağıya linkini tekrar bırakırım bir kutu kitabın. Siz de eğer almak isterseniz alabilirsiniz. Ondan da hazır çıkmışken dedim ki o zaman izlemeden önce ben bunu bir okuyayım. Ve ben bunu okudum, bitirdim. Yaklaşık şöyle bir üç yüz yirmi sekiz sayfalık bir kitap ama e, o kadar akıyor ki yani o kadar anlamıyorsunuz ki üç yüz yirmi sekiz sayfa olduğunu. Haricinde e, Anne Ee, çok pozitif bir spoiler <laughs> vermeden gitmeye çalışıyorum. Ee, ama zaten özetiyle şu şekilde. Ee, Anne yetimhanede yetişmiş bir kız çocuğu ve e, onun e, Green Gables diye bir yer var. Orada yaşayan bir kardeş ve abla, yani abla kardeş yaşıyorlar beraber işte. Kadın hiç evlenmemiş. E, adam da öyle. İşte o ikisi birlikte bunu evlat ediniyorlar. İşte bir karışıklıklar yaşanıyor. Sonrasında işte Anne'in oraya alışması, onların Anne'e alışması, okul hayatı vesaire bir sürü şey anlatılıyor aslında ona bağlantılı olarak. E, ama Anne böyle çok pozitif bir kız, çok e, iyimser bir kız yaşadığı her şeye rağmen. Bütün hani hayatında yaşadığı tüm zorluklara rağmen. E, çok hayalperest bir kız, en önemli özelliği bu bence kesinlikle. Kimsenin olamayacağı ve belki de okuduğunda da inanamayacağı kadar hayal dünyasında yaşıyor. Çoğu zaman bunun zorluklarını da yaşıyor ama e, onu canlı tutan şey de bu bence. Bilmiyorum ya, Anne'i okurken onun gibi böyle heyecanlanıyorsunuz, e, mutlu oluyorsunuz. Gerçekten onun mutluluğu sizi mutlu ediyor. Üzüntüsüyle de üzülüyorsunuz ona keza. Yani bilmiyorum, çok güzeldi. Tam şu an hani gülerek anlatıyorum ya kitabı. Okurken de aynı bu şekilde tebessümle okudum. Ee, umarım okursunuz. Okursanız yorumlarınızı bekliyorum. Okumayı sevmiyorsanız ki böyle olsun istemem. Umarım hepiniz kitap okumayı <laughs> seven insanlarsınızdır. Ama değilseniz de dizisi de var dediğim gibi, izleyebilirsiniz. Ben bakacağım mutlaka çünkü gerçekten çok sevdim hikayeyi ve kızımızı. Öyle, bu kadardı. Yeni kitaba başlıyorum. Kesin İnançlılar diye bir kitap. Ee, eğer biraz okuyayım da çok az okudum. Biraz okuyayım, ilerleyeyim. Onun hakkında da yorumlarımı yaparım. O zaman artık video beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.